Prens Philip, İngiliz kraliyet ailesinin en esprili üyelerinden biri olarak kabul edildi. Ancak şakaları ve tartışmalı açıklamaları, orada bulunanlar arasında genellikle şaşkınlığa neden oldu. Kraliçe Elizabeth bile kocasının tuhaf mizah anlayışından güvenli değildi ve ailenin geri kalanı Philip'i bir kez daha kışkırtmaktan korkuyordu ve ortaya çıktığı üzere sebepsiz değil. Bir zamanlar Edinburgh Dükü'nün alay konusu, bildiğiniz gibi zor bir ilişkisi olan kendi oğlu Prens Charles'dı. Aile yemeklerinden birinde Prens Philip yaşından bahsetmeye başladı ve doksan beş yıllık dönüm noktasını güvenli bir şekilde geçmeyi planladığını söyledi. Edinburgh Dükü, kendisinin ve karısının uzun ömürlü olmasının sırrının, tahtı Prens Charles'tan korumalarında yattığı şakasıyla bu temayı sürdürdü. Prens Philip'in bu yakıcı sözü, kendisiyle Charles arasında, baba ve oğul arasındaki görüş farklılığından dolayı gelişen uzun bir yüzleşmenin sonucuydu. Edinburgh Dükü, Prens Charles'ın monarşi kurumu hakkındaki görüşlerini paylaşmadı. Prens Philip'e göre, oğlu Büyük Britanya Kralı olduğunda ona önemli zararlar verebilir. Bununla birlikte, bir hükümdar olan Charles, İngiliz monarşisinin geleneksel değerlerine bağlılık gösterir ve geçmişin hatalarını düzeltmek için mümkün olan her yolu dener. Prens Philip'i nasıl hatırlıyorsunuz?